Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, video başladı mı bir bakayım ya. Ondan sonra tekrardan çekmek zorunda kalıyorum. Evet, güzel başlamış.
Hadi ben bakalım.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki dün şey attım.
Carl is my name. Geology is my game.
Şey attım. Şey işte. Hilmiyle BS oynamak part 1'i attım. Bugün part 2 yapıyoruz. Değil mi Hilmicik?
Abi ben seni nasıl yenmiştim?
<laughs> Ya bir sus. Bugün de Azra kaşında Azra'yı bir yendim. Ya bir yenmişim, keşke videoyu çekeydim.
Anam anam. <laughs>
Şimdi ayarlardan şu oyunun müziğini falan kapatalım. Benim sesim gelmiyor bazenleri. O yüzden yani. Yoksa açarım. Hilmi'ninki de zaten arka plan müziği gibi geliyor. <laughs> Şu görevi bitirelim ilk önce Hilmi.
Aynen. Burası tamam.
İki maç oynayacağız da birazcık fazla olur ya.
Abi az şey. Abi az rütbeli karakter seç, daha kolay olur. Ha.
O zaman Emza alıyorum. Biliyorsunuz ki öğrenci Emza almıştım videoda. Kaç video önce?
Videoda mı aldın?
Ha?
Videoda mı aldın onu?
Videoda aldım.
Ha?
Ama Emzi videoda almadım. Öğrenci Emzi videoda aldım. Dedim
Hayır anne, Emzi niye videoda aldın?
ya unuttum onu videoyu çekmeyi. Şöyle arkadaşlar taktik yapalım birazcık, değil mi? Şöyle. Bakın bakın bakın. Gördüğünüz gibi. Ya Tobriko'ya geldi. Neyse tamam. İlk başta onlar ölecek. Her türlü. Hadi Hilmi. Hilmi al.
Nereden?
Aa! Hilmi de öldü.
Ah!
<laughs>
Hayır.
Ay ay.
Hayır abi, gol atmasınlar.
Gel gel sen gel sen gel. Sen gelme ya. Eyvah gol gol her türlü. Hayır Hilmi. <laughs> Hayır.
Kesin o bozulmuştur da bir şey demiyorlardır ha, ben sana söyleyeyim.
Sinirlendirdiniz oğlum. Hayır, ben gideceğim.
Ah! Hayır ya.
Oğlum Tara ne yapıyor?
Hilmi.
Bu
Engelle onu, engelle. Yavaşlık. Oh tamamdır. Hadi Hilmi. Önün kesilirse bana pas at, sonra ben sana atacağım. Pas, pas ver. Pas ver, pas. Helal. Ben sana pas veremiyorum.
Ben aldım.
Niye?
Bilmem niye acaba.
Gol atacaklar ha gene. Her türlü. Hayır, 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 hayır.
Ben ultiye basmasaydım kurtarıyordum ha o topu.
Aynen, niye ultiye bastın?
Ama bir kupa eksildim, bir şey olmaz. Bir kupadan da bir şey olmaz.
Ben sıfır. <laughs> Neyse.
No, no, no.
Reality is not gay.
Bence sen Frank seç.
Abi Fortnite'da hep bana istek atıyor ya. Yani YouTuber'ım ya.
Ford. Short Night. <laughs>
Bir tane kulüp oluşturalım. Şimdi değiştir şunu. Benim en sevdiğim rengi yapalım. Yeşil, fıstık, yeşil, fıstık, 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 yeşil, fıstık, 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 yeşil, fıstık, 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 yeşil, fıstık, fıstık, fıstık. Kulüp adı
Prolar.
oyun, oyun değil, oyun.
Her şeyini oyun denetmeni koyuyor.
Oyun. Ne ya? Hayır oğlum.
Oyun prosu.
Hayır.
Bak sana çekiç fırlatırım.
Ya öf. Bir yazamadım.
Oyun yazacaksın.
Oyun
Denetmeni.
Denetmeni.
Tamam, yine oyun denetmeni koydum.
Ne alaka? Açıklama.
2.
YouTuber
Alperen ve Hilmi.
kanalıma <laughs> abone <laughs> olun. <laughs>
YouTuber kanalıma abone olun.
Ya YouTuber yazmış. Ya hayır, hepsini sileceğim tekrardan. Ya bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya, bu ne?
Ya bir şey olmaz.
Neyse. YouTube. Tube. Ya niye yazmıyorsun? YouTube
Parkı.
kanalıma
Efendim. Tamam.
kanal Kanalıma hele şükür abone olun.
Abone.
Abone
Oğlum.
olsanıza. Olsanıza. Ha, hele şükür.
Kaç dakika oldu?
Gereken kupa kaç olsun? Gereken kupa bina.
Benim 3480 şeyim var.
Tamam o zaman.
3400.
Gereken kupa 3000 kupa. Sadece davetle. Aile dostu kapalı. Kulüp konumu Türkiye. Oluştur. Oluştur. Tamamdır. Hilmi istek at.
Şu an yok burada. Oyun denetmeni diye bir kulüp.
Hayır oğlum, yazınca çıkıyor.
Ha. Oyun denetmeni.
Bu arada ben de videoya bakayım.
O D N N Oyun denetmeni.
Kulüp, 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 kulüp.
Oo, kaç tane bu kadar oyun var?
Ne?
Laz oyun oynay. Laz oyun oynay. Laz oyun oynay. Hepsi Laz oyun oynay. Max oyun.
Ver bir.
Oyun kralları.
Ver bir.
Oyun odası. Bir sürü oyun falan var.
Oğlum hepsini büyük yazacaksın ya. Öf.
Ya sen söylesene.
Oyun.
Bebetmeni.
Denet.
Bebet.
Neni.
Neni.
Neni. Oyun denetmeni.
Oyun bebet.
Katıl. Gönder.
Katıl. Gönder.
Kabul et. Heh. Pro Stars ne ya oğlum? Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim burada. Ben bir dahaki videoda şu büyük kutudan belki 2-3 tane alabilirim. O zamana kadar beklersiniz artık. Ben bu videoyu atacağım. Bir şey demek ister misin mi?
Hayır.
Ne haber yazmış.
Dur bir dakika, kulübe gir.
Neyse arkadaşlar, bu video da buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Unutabilirsiniz. Size kalmış bir şey.
Abi kulübe gir.
Kulübe. Hadi görüşürüz. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.